Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bilanço analizi yayınlarımız devam ediyor. Anadolu Grubu Holding 4. çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Detayları Araştırma Müdür Yardımcısı Mehmet Mumcu'dan dinleyeceğiz. Mehmet, hoş geldin.
Hoş buldum Eda. Merhabalar herkese. Dördüncü çeyrek sonuçları açıklandı Anadolu grubunda. Ciro tarafında 375.6 milyar TL seviyesine gelindiğini görüyoruz. Reel anlamda %18'lik bir büyümeye tekabül ediyor bu. Raporlanmış FAVÖK'e baktığımızda yine yıllık bazda %11'lik bir reel büyüme söz konusu. 34.2 milyar TL'ye gelindi. FAVÖK marjı olarak da %9.1 seviyesinde bir marj elde edildi. Net kar tarafına baktığımızda ise reel büyüme açısından %26'lık bir oran görüyoruz. 19.6 milyar TL net kar açıklamış oldu şirket 2023 yıl sonu itibariyle. Yani hem ciroda %18'lik hem FAVÖK'te %11 civarında, net karda da %26 civarında bir reel büyüme aslında baştan sona iyi oranlar bunlar genel olarak reel büyümeden bahsettiğimiz için. Zaten şirketin enflasyon muhasebesi uygulamadığı figürlere baktığımızda tabii ki burada yine %100'ün üzerinde falan büyümeler göreceğiz. Şirket bunları da yayınladı. Ama reel büyümeyi konuşmak özellikle enflasyon muhasebesinin uygulandığı şartlarda herkes için daha aydınlatıcı oluyor. Şirket de bu çeyrekte, yani daha doğrusu 2023 yılı genelinde oldukça güçlü büyümeler sergilemiş oldu. Bunun detaylarına baktığımızda meşrubat tarafında, yani Coca-Cola operasyonlarında daha çok fiyatlama kaynaklı bir kar büyümesi gördük. Yani burada satış tonajına baktığımızda %3'lük bir düşüş görüyoruz aslında. Ama ciro tarafına baktığımızda %8'lik bir artış görüyoruz reel anlamda. 101 milyar TL seviyesine geldi meşrubat segmenti. Burada yani Orta Asya ve Irak operasyonları Coca-Cola operasyonlarının ana itici gücü oldu. Pakistan operasyonları zaten pek iyi gitmiyordu yıl geneli boyunca. Burada makroekonomik konjonktürde bir bozulma söz konusu ve burada yani her çeyrekte aslında önemli seviyede daralmalar görüldü. Türkiye operasyonları son çeyreğe kadar iyi gidiyordu ama son çeyrekte bir miktar aslında baskı gördük ve tonaj bazında ciddi bir düşüş söz konusu oldu. Dolayısıyla burada yani biz boykotun da bir miktar belki negatif etki etmiş olabileceğini düşünüyoruz. Aynı zamanda şirketin de biraz daha azalan pazarlama kampanyaları olsun, satın alma gücündeki düşüş olsun hane halkındaki. Bunlar da tabii diğer faktörler olarak Türkiye tonajlarını negatif etkilemiş gibi görünüyor. Dolayısıyla da şirket buna rağmen FAVÖK'ünü ve net karını reel anlamda %14 ve %48 seviyesine artırabildi meşrubat segmentinde. Dediğim gibi tonaj bazında çok iyi bir yıl geçmiş olmadı 2023 yılı toplamına baktığımızda ama fiyatlama becerisi sayesinde meşrubat segmentinde oldukça güçlü bir büyüme görüyoruz. Zaten net kar tarafında da %48'lik büyüme reel olarak çok fazlasıyla güçlü bir sonuç diyebiliriz meşrubat tarafında. Bira segmentine baktığımızda tonaj bazında toplamda %5'lik bir büyüme görüyoruz. Bu oldukça iyi bir sonuç. Burada hem Türkiye hem Rusya hem Gürcistan operasyonlarında iyileşme var tonaj bazında. Ukrayna operasyonlarında daha çok savaş kaynaklı azalmalar görmüştük yıl genelinde zaten. Bu sürdü. Yani bir miktar toparlanma var ama baskı hala sürüyor. Bu da tonajları baskılayan ana unsur olarak karşımıza çıkıyor aslında. Tabii yine de Türkiye operasyonlarında tonajlar %9 civarında yıllık bazda büyüdü. Toplam uluslararası operasyonlara baktığımızda %4 civarında bir büyüme görüyoruz Ukrayna'ya rağmen. Yine de tatmin edici bir büyüme seviyesi diyebiliriz. Ama ciro katkısı olarak burada fiyatlama ve kur gibi sebeplerle ciro büyümesi biraz daha sınırlı kaldı. %6 büyüyebildi ciro. Dolayısıyla burada FAVÖK ve net kârdaki büyüme biraz daha sınırlı meşrubat tarafına göre ama yine oldukça güçlü diyebileceğimiz büyümeler. FAVÖK tarafında %12'lik bir büyüme var. Net kâr tarafında ise %3'lük bir büyüme söz konusu bira tarafında. Bunun dışı, pardon, net kâr tarafında %35'lik bir büyüme söz konusu bira tarafında. Migros tarafı biraz daha güçsüz kalmıştı. Yanlış hatırladım, özür diliyorum. Tekrarlamam gerekirse FAVÖK tarafında %4'lük bir büyüme, bira operasyonlarında net kâr tarafında ise %35'lik bir büyüme görüyoruz. Migros operasyonlarına gelirsek de zaten Migros bilançosunu açıklamıştı diğer her şirket gibi. Burada da ciro tarafında %29'luk bir büyüme var reel olarak. Ama FAVÖK ve net kâr tarafında bir miktar reel olarak küçülmeler gördük burada. Net kâra baktığımızda %3'lük bir küçülmeyle sonuçlanmış oldu Migros operasyonları. Ama burada yine de reel çok hafif bir küçülme görmemize rağmen biz Migros'u beğenmeye ve sağlıklı bir bilanço sunduğunu düşünmeye devam ediyoruz. Otomotiv segmentine gelirsek Yani çok iyi bir yıl geçirdi otomotiv segmenti burada. Hem Anadolu Isuzu tarafında hem Çelik Motor tarafında. Keza Anadolu Motor tarafında, yani karlılığı çok iyi olmasa da Anadolu Motor tarafının yine ciro katkısı ve FAVÖK katkısı açısından yine fena değildi. Ama asıl katkı burada Anadolu Isuzu ve Çelik Motor tarafından geldi. Ciro tarafında %40'lık çok önemli bir büyüme var burada reel anlamda. FAVÖK tarafında ve net kâr tarafında ise %173'lük ve %196'lık reel büyümeler söz konusu. Yani burada artan hem ihracat hacmi hem yurt dışı satışların çok iyi gitmesi genel olarak oldukça destekledi otomotiv segmentini. Ciro'daki güçlü artışın daha da ötesinde karlılıkta, genel operasyonel karlılıkta çok iyi bir sene geçirmiş oldu Anadolu Grubu otomotiv segmentinde. Bunun dışında borçluluk tarafına gelelim biraz. Şirket zaten borçluluğunu 2018 yılından beri genel olarak düzeltiyor. Ama yani tam enflasyonist dönemin başlangıcı olarak varsayacağımız zaman dilimine eğer pandemi zamanı dersek eğer, pandemi öncesi seviyelere göre de oldukça iyi bir toparlanma var borçluluk oranlarında. Yani şu anda konsolide net borç tutarı 23,2 milyar TL. Bunun düzeltilmiş FAVÖK oranı 0,6x civarında. 2022 yıl sonu itibariyle bu 0,9x seviyelerindeydi. Yine bahsettiğim gibi pandemi başlangıcı ile karşılaştırırsak da 2,3x seviyesinden düşüldü 0,6x'lere kadar. Her şey zaten burada bir ilerleme görmüştük geçtiğimiz çeyreklerde. Yani bu borçluluktaki azalma oransal olarak oldukça iyi nakit yönetimini gösteriyor zaten. Şirketin tüm segmentlerindeki güçlü nakit yaratışı şirkete borçluluk oranlarında düşüş olarak geri döndü. Oldukça sağlıklı bir borçluluk pozisyonu ve genel olarak bilanço pozisyonu. Operasyonların da biz yine güçlü seyretmeye devam edeceğini düşünüyoruz birçok sektöre göre 2024 yılında da. Yani bu güçlü, sağlıklı görünüşe de bağlı olarak Anadolu Grubu'ndan, yönetim kurulundan 2,87 TL'lik bir temettü teklifi yapıldı. Genel kurulda onaylanacak bu. 29 Mayıs tarihinde ödenmesi bekleniyor. Yani çok önemli bir temettü verimi değil ama yine de yatırımcıları tatmin edecek seviyede bence. Holding iskontosuna baktığımızda genelde şirket zaten %30-35 bandında bir holding iskontosuyla işlem görüyor. Yine o bantta seyrediyor. Ama biz aslında bu holding iskontosunun 24 yılı genelinde bir miktar daha daralabileceğini düşünüyoruz.
Zira şirketin hem defansif tarafı hem yani bilançosunun oldukça risksiz oluşu. Keza yine yüksek enflasyon ortamının devam etmesinden kaynaklı olarak genel olarak bütün segmentlerinde yine iyi büyümeler elde edeceğini düşünmemizden dolayı bu holding iskontosu bir miktar daralabilir gibi geliyor. Keza şirket iştiraklerinde de yine benzer şekilde oldukça sağlam bilanço yapıları var. Mesela Migros özelinde oldukça iyi bir nakit pozisyon elde edildi. Dolayısıyla çarpan bazında bir miktar daha eski çarpanlara göre bu iştirakleri ve Anadolu Grubu daha yüksek çarpanlarıyla işlem görebilir diye düşünüyoruz biz. Dolayısıyla biz Anadolu Grubu'nu beğenmeye ve önermeye devam ediyoruz. Bizim burada zaten 303.86 TL'lik bir hedef fiyatımız vardı. Bu sabah bir rapor yayınladık. Burada bir hedef fiyat revizyonu yaptık. 322.70 TL'ye revize ettik hedef fiyatımızı. Bunun için de zaten ayrıca daha detaylı bir yayın yaparız gelecek günlerde. %28'lik bir getiri potansiyeli taşıyor şu aşamada günümüze indirgenmiş haliyle. İyi de bir getiri potansiyeli reel olarak baktığımızda. Dolayısıyla biz Anadolu Grubu'nun bu bilançosunu genel olarak nötr olarak yorumlamamıza karşın pozitif gelişmeleri modelimize entegre ettiğimizde güncellenen hedef fiyatımız 322.70 TL'ye tekabül ediyor. Biz de beğenmeye ve önermeye devam ediyoruz Anadolu Grubu'nu.
Çok teşekkürler Mehmet.
Ben teşekkür ederim Eda.
Yeni yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.